Emrem gel bakayım buraya. Gel. Ne yaptın oğlum? İlk beş ne zaman açıklanacak?
Bugün antrenmanda açıklanacak baba.
Hay maşallah. Hadi hayırlısı bakalım. Dün de Kemal abinle çalıştın. İlk beştesin benim aslanım.
İnşallah baba.
Aferin benim koçuma. Babasının tosunu. Tosunu.
Karı, ben çocukları okula bırakıyorum.
Hı. Tamam kocam.
Ben götürürüm onları okula.
Ya anacığım sen hiç yorulma. Hadi sen geç içeri hadi.
Bak oğlum, sen bugünlerde şirketi çok boşladın. Çalışanlar patronlarını başlarında görmezlerse işi boşlarlar. Anladın mı? Hadi sen işine bakayım.
Kainat Hanımcığım hiç önemli değil. Orhan önce çocukları okula bırakır, oradan da işe gider.
Ay, yani ben de bu kadına bir anne demeyi öğretemedim. Bak kızım, biz büyüklerimizin sözü üzerine söz söylemezdik. Ben bırakırım diyorsam bırakırım. Hadi sen de işinin başına. Hı, sağ ol.
Aa, bizi sen mi bırakacaksın babaanne?
Tabii ya. Ne sandın sen beni? Hadi hadi bakayım. Düşün önüme. Düşün, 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 düşün. Yürü, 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 yürü.
Aman Orhan, bu kadın en son dışarı çıktığın zaman kaza olmuştu biliyorsun. Gözünü seveyim yani, gözünü üstünden ayırma. Ya başkasının başına da bizim başımıza da bir bela açmasın.
Tamam hayatım tamam. Sen merak etme. Ben gözetirim, oldu mu?
Tamam. Hadi.
Vallahi aferin anacığıma ya. Okulun yolunu bulabildi. Hay maşallah.
Hadi bakalım, iyi dersler, iyi çalışmalar. Yaramazlık yapmayın, tamam mı?
Tamam tamam hadi babaanne. Sen git, biz bundan sonrasını gideriz zaten.
Görüşürüz babaanneciğim. Biz gideriz. Ben de benim
Hayırdır Nil?
Orhan, Kainat Hanım'ın durumunda bir değişiklik var mı? Onu sormak için aramıştım.
Vallahi şöyle şaşırtıcı bir şekilde çocukları okula getirebildi. Buldu burayı. Ya aslında kafası zehir gibi çalışıyor da bağlantılarda sorun var. Kadıncağız şasi yapıyor. Ya bizi ailesi zannediyor. Sen ne yaptın? Var mı bir gelişme? Bu Hakan'la Seda ile ilgili bir şey bulabildin mi?
Şimdilik yok. Ama ortak bir projede çalıştığımız için takibimdeler, merak etme.
Nilcim, beni iş yerinden arıyorlar. Önemli bir telefon galiba. Ben yine seni arayacağım. Konuşuruz, oldu mu? Tamam. Efendim? Kettle mı?
Pardon, bir bakar mısınız?
Buyurun, ne vardı baktım.
Siz Emre'nin yakını mısınız?
<laughs> Torunum o benim.
Öyle mi? Dün Emre'yle bir not gönderdim velisine. Verdi mi notu?
Bot mu dediniz siz?
Bot değil, not. Not yazdım gönderdim. Arkadaşıyla kavga etti Emre. Zor ayırdık.
Botla mı dövmüş? Yok canım, olmaz öyle şey.
Hanımefendi kavga etti diyorum.
Çekseydin kulağını hoca hanım. Gireydiniz araya. Ne mızmızlanıp duruyorsunuz canım? Aa, el kadar çocuğu zapt edemediniz değil mi? Yani bir de hoca olacaksınız. Eti sizin, kemiği bizim dedik.
Eğitimde şiddet olmaz. Ne kemiği ne eti.
Allah Allah, bir de sesini yükseltiyor.
Anlamıyorsunuz beni çünkü.
Siz anlatamıyorsunuz siz. Bir de hoca olacaksınız. Sen benim torunum kim biliyor musun?
Biliyorum tabii. Emre,
Süleyman'ımın oğlu, Süleyman'ımın oğlu o.
Süleyman mı?
Süleyman tabii ya.
Emre'nin babasının adı Orhan ama.
Aa, hoca hanım, siz daha çocuğun babasının kim olduğunu bilmiyorsunuz. Sizin kafa nerede? Nerede? Ha?
Anlaşıldı. Ben Emre'nin babasını okula çağıracağım.
Ah oldu. Koskoca şirket sahibi Süleyman sizin ayağınıza gelecek. Olmaz kızım, olmaz. Onun işleri çok.
Şirket sahibi mi? Bir terslik var bu işte. Siz beni Emre'nin babasına götürebilir misiniz?
Hah, bak o oldu işte. Götürürüm. Tabii siz onun ayağına gideceksiniz Süleyman'ımın. Hadi düş önüme bakayım. Düş, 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 düş.
Tamam, tamam. Küçük bir işim var, hemen geliyorum. Oldu. Hay Allah. E nerede bu kadın? Evin yolunu şaşırmasa bari.
Kainat Hanım.
Hah, finans müdürü.
Merhaba, ben Orhan Bey.
Süleyman nerede?
Bakın bir yanlış anlama var. Ben Emre'nin rehberlik öğretmeniyim. Emre'nin babasıyla görüşmem gerek.
Anladım. Kendisi şu an bir toplantıda. Siz odasına buyurun, ben hemen çağırıp geliyorum.
Sağ ol kızım. Şoför bey oğlumla aranız nasıl?
Şoför bey oğlunuz?
Kocanı diyorum yani.
Ha, evet, Kemal'i diyorsunuz.
Kimi diyeceğim canım? Ama seni takdir ettim. Bak finans müdürü falan olmuşsun ama şoförle evlenmişsin. Küçük görmemişsin.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Aferin sana. Alçak gönüllü kızım benim.
Benim okula dönmem gerek. Orhan Bey'le hemen görüşebilirsem.
Ay bu da tutturdu Orhan, Orhan, Orhan. Kızım Süleyman, Süleyman, Süleyman. Ne biçim hocasın ya? İsimleri karıştırıyor bu daha.
Peki, peki Süleyman Bey'le.
Siz odaya geçin, ben hemen geliyorum.
Teşekkür ederim kızım.
Selam Nilciğim. Bir şey mi oldu ha? İnşallah bir çözüm bulmuşsundur.
Onunla da ilgili haberlerim var ama acil buraya gelmen lazım. Kainat Hanım geldi.
Ne? Allah Allah, nasıl olur ya? Ya ben onu eve gitti zannediyorum. Yalnız değil mi? Banu Hanım mı? Evet, bildim bildim, Emre'nin rehber öğretmeni. Tamam. Tamam, tamam, hemen geliyorum. Hadi.
Nilcim ya kusura bakma. Yani ben telefonla konuşurken kadın kaşla göz arasında çıkmış ya.
Yok sorun değil de. Ya Orhan bu iş böyle nereye kadar gidecek?
Hiç sorma vallahi. Senin de vaktini alıyoruz. İnşallah bu son olur.
Biz neyse de Kainat Hanım'ın kendisi için bir an önce iyileşmesi lazım. Baksana şirket yönetiminden çıkartıyorlar kadını.
Allah Allah. E ne yapacağız şimdi?
Ömer Bey şirkette değil. Ben bir gidip konuşacağım onunla.
Ya Nil, gözünü seveyim bir şey yap. Bize zaman kazandıracak bir dakikaya bile ihtiyacımız var. Yoksa bunlar bu kadın neyi var neyi yok alacaklar ortada bırakacaklar kadını.
Bakalım bir şey var aklımda ama inşallah yarar işe.
Hadi inşallah canım hadi çalışalım.
Orhan ne yapıyorsun?
Rol öncesi ses açıyorum. Sen işine bak. Aslanım 100 kere söyledim ya. Anla artık. 50 koli değil yavrum, 100 koli. Her şeyden koy içine. Ha? Tamam, Ramazan'dan önce halledin ki yani bir işe yarasın değil mi? Tamam hadi. Hadi güzelce halledin hadi. Ya öyle bir yoğunluk var ki nefes alamıyorum ya. Seda?
Seda mı? Orhan Bey, ben Banu. Emre'nin rehberlik öğretmeniyim. Tanıdınız değil mi beni?
Ay bu kadın taktı taktı. Orhan da Orhan, Orhan da Orhan. Kızım Süleyman, Süleyman. Koskoca şirket sahibi Süleyman.
Siz pazarlamacı değil misiniz Orhan Bey?
Hoca hanım, hadi bakalım anlatın babasına. Emre'nin neyi varmış?
Ne? Bir dakika. Ne olmuş Emre'ye?
Bakın Emre son günlerde...
Kim var orada?
Oh yarabbim şükür. Kimse yok anacığım, ben hapşurdum.
Orhan Bey neler oluyor? İş mi değiştirdiniz siz?
Benim işlere girmeyelim. Onlar biraz karışık. Değişiklikler yani karışık. Da Emre'ye ne olmuş? Asıl ben onu çok merak ettim yani.
Emre son günlerde çok farklı davranıyor.
Allah Allah, nasıl mesela?
Sen şöyle çekil bakayım mesela. Yakaladım.
Şey ben...
Aa, Safinaz.
Ne?
Kızım, senin ne işin var burada?